Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fenerbahçe Kayserispor maçına değerlendirme yapıyoruz. Ee, öncelikle Asensio'nun maçın başında bir pozisyonu var. Kırmızı kart olarak değerlendirilebilir mi diye düşündüğümde e, öncelikle ilk pozisyonu gördüğümde direkt kırmızı kart dedim. Dedim ki bu pozisyon kırmızı kart. Bunu tartışım ama pozisyonu izlediğimde kurallara ve futbolla alakalı düşündüğünüzde canlar, öncelikle pozisyon kafa seviyesinde bir pozisyon değil. Asensio'nun tamamen karşı kaleye gol atmak adına topa doğru bir müdahalesi var. Adamın da kafasını soktuğu için orada bir temas var mı? Orayı da tam göremedim. Var veya yok. Orasını göremedim. Gerçekten çok baktım. Tam emin olamadığım için bir şey demiyorum. Ee, kırmızı kart değil olarak değerlendiriyorum ben. Doğru karar verildiğini düşünüyorum. VAR'a gidilir mi? Gidilebilir. Çağırabilirlerdi, izlenebilirdi, daha detaylı bakılabilirdi. Böyle değerlendirdiler. Fakat kırmızı kart değil. Çünkü dediğim gibi top kafa seviyesinde değil. Yani sen oraya kafanı sokarsan o ayak sana gelir gibi düşünüyorum yani. İkinci olarak ee, şunu söylemek istiyorum. Abi bu Ederson topu oyuna sokarken ki sakinliği beni çıldırtıyor. Mükemmel bir şey ya. Bu her kalecide olması gerekiyor. Abi ne kadar sakin bir adam ya. Bir de oyunu öyle bir topa sokuyor ki direkt pozisyon yaratıyor takımına. Helal olsun diyorum Ederson'a. Ee, oyuncu değerlendirmesine bakarsak Kerem Aktürkoğlu bir gol bir asist. Mükemmel. Başarılarının devamını diliyorum. Talisca gerçekten bugün önde çok baskı yapmaya çalıştığını düşünüyorum. İzlediğim kadarıyla, gördüğüm kadarıyla önde çok baskı yapmaya çalışmış. Top çalmaya çalışmış. Bir iki defa da başarılı olmuş. Bir tane adamdan topu çaldıktan sonra şutu var. Adama çarpıyor. Belki çarpmasa gerçekten güzel bir şut gibi duruyor. Asensio zaten kendini şu an gösteriyor. Göstermeye de devam ediyor. Nene benim çok beğendiğim bir oyuncu değil. Bu maçta da çok beğendiğimi söyleyemem. İki gol atmış olabilir ama kendi özellikleriyle mi attı yoksa gerçekten gelen pasları güzel bir şekilde değerlendirdi mi diye düşünüyorum. Ee, öte yandan Fenerbahçe'ye bir Skriniar daha lazım. Gerçekten ya iki yediğin golde de çok büyük hatalar var. Skriniar da her yerde olamaz. Maçta başka yanlış karar var mı diye düşündüğümde maçta başka yanlış karar yok. Kayserispor'un da Fenerbahçe'ye karşı bence mücadelesi geriye gelmesine rağmen, hani ne kadar geriye düşmesine rağmen mücadeleyi devam ettirmeleri benim hoşuma gitti. Bir karşılık vere, vermek istediler. Hatta maçı çevirmek istediler. Uğraştılar, bırakmadılar. Kayserispor'da tebrik ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.